AK Parti Kocaeli Milletvekili Radiye Sezer Katırcıoğlu, TV41 ekranlarında yayınlanan Dipnot'un konuğu oldu. Fazile Özkurt'un sunduğu Dipnot programına katılan Milletvekili Katırcıoğlu, deprem bölgesinde kaldığı sürede yaşadıklarını ve kentsel dönüşüm çalışmalarının ayrıntılarını açıkladı.
Gün gerçekten o kadar çok vefat vardı ki, şimdi Adıyaman Belediye Mezarlığı'nı ziyaret ettik. Ravza Kavakçı kan vekilimiz de vardı. Beraber oradaki hem gasilhanede çalışan kişi hem de oranın hocası hem de yan caminin imamı. Üçü o gün oraya vaziyet etmişler. Bir de hemen yanda hayvan barınağı var. Oradaki ziraat mühendisi de, o da İmam Hatip kökenli olduğu için bu işi biliyor. Öyle bir süreç anlattık ki oradaki yaşananlar gerçekten çok büyük bir yara. O kadar ilginç şeyler, yani insanın hayatında yaşanması mümkün olmayan şeyler yaşamışlar. Öyle şöyle anlatıyor. Diyor ki deprem oldu, herkes burada depremzede. Belediye başkanı depremzede, milletvekili depremzede, depremde ölen millet, vali aynı şekilde, belediye çalışanları aynı şekilde, AFAD, şehircilik, yani bu şehrin bütün kurumlarının içindeki yaşayanlar, itfaiye, hepsi depremzede. İlk önce herkes kendi canına baktı. Biz bunun değişim ve dönüşümü noktasında önemli adımlar attık ve milletimizden de yardım istedik. Kocaeli bu konuda daha iyi. Hemen depremden önce ben Gölcük Değirmendere'de oturuyorum. Donanma Caddesi'nde yıkımlara başlamıştık. Yani ne kadar doğru bir karar verdiğimizi, bu konuda iyi bir irade koyduğumuzun bir örneğidir. Keza İzmit'te Cedid Mahallesi'nde bundan önceki belediye başkanımız Nevzat Doğan'ın döneminde, buradan teşekkür ediyoruz kendisine, başlattı ve yine Büyükşehir Belediye Başkanımıza da aynı zamanda teşekkür ediyoruz. Bunu üstlendi bakanlıkla birlikte.